Kas ağrısı için hangi doktora gidilir? Kas ağrısına hangi bölüm bakar? Küçük yaralanmalar veya stresten dolayı, kas ağrıları görülmektedir. Ağrılar, yaralanmaya veya sistemik hastalık sebebiyle oluşan kas ağrıları, genellikle ciddi bir durum olup, tıbbi bakım gerektirmektedir. Bu ağrılar için genellikle, ilk gidilmesi gereken doktor, dahiliye bölümü uzmanları olmaktadır. Ayrıntılı bilgiye geçmeden önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. Kas ağrıları için hangi doktora gidilir? Ağrılar genellikle yeri tam tespit edilemeyen, şiddeti az veya yüzeysel bir ağrı çeşidi olmaktadır. Kas ağrıları, vücudun tek bir yerinde görülebilirken vücudun tüm bölümlerini de etkisi altına alabilmektedir. Çoğu kas ağrıları, gün içerisinde yok olmakta ve geçmektedir. Fakat bazı ağrılar uzun sürmekte ve bazı ağrılar aylar boyu geçmemektedir. Kas ağrılarında gidilmesi gereken bölüm, dahiliye bölümüdür. Romatizmal hastalıkların öncüsü olarak bilindiği için, dahiliye bölümü hızlı bir şekilde çözüm bulmaktadır. Bu sebeple, sıklıkla görülen ve geçmeyen kas ağrılarının nedenini tespit edebilmek için, mutlaka hastanelerde dahiliye uzmanlarına başvurulması gerekir. Kas ağrılarına hangi bölüm bakar?
Özellikle
Özellikle sırtta, bacakta, boyunda ve ellerde olmak üzere, vücudun her yerinde görülebilen bir ağrıdır.
en büyük
Sebebi stres olan kas ağrıları, kasların çok kullanılması, gerginlik, hatta küçük yaralanmalarda, kas ağrılarına neden olmaktadır. Genellikle kasın çok kullanıldığı yerlerde görülür ve bu bölgenin çevresinde görülür. Müracaat edilmesi gereken ilk yer, dahiliye bölümüdür. İç hastalıkları bölümlerine başvurulduktan sonra, dahiliye uzmanları, gerekli test ve tetkiklerden sonra teşhis koymakta ve tedavi sürecine başlamaktadır. Ayrıca şikayetlerin özelliklerine göre, dahiliye uzmanları hastaları, romatoloji uzmanlarına da sevk edebilir. Bu bölümde yapılacak test ve tetkikler sayesinde kas ağrılarının şimdi sayacağımız gibi, olası nedenleri saptanabilir.
Fibromiyalji, miyozit, miyofasiyal
Polimiyozit, dermatomiyozit, ağrı sendromudur. Kas ağrıları aniden değil, daha yavaş bir şekilde ilerlediyse, sinirsel bir hastalıkta söz konusu olabilir.
Böyle
Durumlarda, hastanenin nöroloji bölümünde muayene olunması, daha sağlıklı olacaktır.
videomuzu
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.